Efendim Gamers Kral Oyun'a eFootball yirmi beşe hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir istek maçı oynayacağız değerli izleyiciler. Bir istek maçı yapacağız. Eyüpspor Galatasaray maçı huzurlarınızda olacak. Johan Cruyff Arena bu zorlu doksan dakikada ev sahipliği yapacak değerli izleyiciler. Keyifli seyirler diliyorum söz spikerlerde.
Evet, hava müthiş. Rüzgar neredeyse sıfır. Güneşli bir gün. Güzel bir maç için mükemmel koşullar sağlanmış durumda. Bu göz kamaştıran ortam gerçekten görülmeye değer. Futbol takviminin en güzel günlerinden birinde olduğumuzdan şüphemiz yok. Tribünlerdeki coşkulu taraftarların enerjisine enerji katan hava, ses seviyesinin yükselmesine de katkıda bulunuyor. Keyifli bir gün bizleri bekliyor. Kültürel açıdan çok çeşitli, çok zengin bu şehre de bu yakışırdı. Amsterdam'da göz kamaştıran arenaya toplanan taraftarlar mükemmel bir performans bekliyor. Maç başladı. Çok güzel gör. Vurdu, gönderdi. Gol geldi.
Kalecinin durumu biraz üzücü. Bana sorarsan görmesine engel olundu. Yine de başarının hakkını vermek lazım. Zor bir hedefe inanılmaz bir gol.
Goal! After five minutes is number seventy-five.
Harika bir başlangıç. Şimdilik her şey yolunda. Barış Alper Yılmaz, Eren Elmalı, Lemina. Top sürmeye devam ediyor. Güzel ilerledi. Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Sağ kanada oynadı. Diğer kanada oynuyor. Hücum diğer kanattan devam edecek.
İyi yolladı. Kaleci dışarı çıkışını izliyor.
Evet Gökhan, kendini öfkeli gibi. Yine de teknik adamın takdirini kazandı.
Eren Elmalı. Barış Alper Yılmaz. Taç atışı gelecek. Osimhen yola devam. Osimhen! Ve neredeyse ağları havalandırıyordu.
Onca çabanın ardından başarısız oldu. Oradan kaçırmaması lazımdı.
Evet, erken gelen bir gol. Evet, skor bir sıfır. Lemina. Ve atakları şimdilik sona erdi. Enfes oynadı. Fırsatı değerlendirmesi gerek. Ve müdahale etmeyi başardı. Torreira. Evet, gözleriniz sizi yanıltmıyor. bir sıfır öndeler. Tayfur Bingöl. Umut Meraş. Tayfur Bingöl. Skor tabelasına adını yazdırdı tabii ki. Erken bir orta. Kaleci rakibin planını anladı.
Galatasaray geniş oynayarak oldukça fazla alan elde etti. Bu alanlarda da güzel pozisyon yakaladıklarını gördük.
Kanatlar epey çalışıyor değil mi?
Kanat oyuncuları ellerinden geleni yapıyor. Savunmanın dikkati onların üstünde.
Top out'a çıkıyor. Tayfur Bingöl. Umut Bozok. Değerli fırsat. Koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor. Kafaya çıktı. Çok güzel bir gol. Fark iki oldu. Dahası da gelecek gibi görünüyor. Enfes bir kafa golü. Çok iyi.
Kafa vuruşunun kaderini belirleyen şey genelde zıplamanın zamanıdır.
The goal scorer after twenty-five minutes is number seventy-five.
En ufak bir hatada işler zorlaşır ama bu seferki çok güzeldi. Gerçekten çok güzeldi.
Evet, fark iki oldu.
İkinci gol iki bakış açısını da o kadar etkiledi ki. Takımların biri gol atmak için daha büyük bir baskı altına girerken diğeri ise üçüncü gol için fırsat kovalama peşinde olacak.
Eren Elmalı top ve şut geliyor. Bakalım ilk kim yetişecek? İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. En iyi seçenek olmasa da tehlikeyi uzaklaştırdı. Topa ilk kim yetişecek? Tayfur Bingöl. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Ve korner. Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Topu uzaklaştırmak için orada. Tayfur Bingöl. Etkili bir baskı, topu koparmayı başardı. Rakibini geçmeyi başardı. Teknik direktörü hayal kırıklığına uğrattılar. Tehlike arz etmeyen zayıf bir hücum. Diğer kanada oynamayı tercih etti. Tayfur Bingöl. Umut Meraş. Kaleyi deneyecek. Büyük farklı dışarıda.
Yani atmasına izin verdiler gibi hissetti herhalde. Çok da haksız değildi.
İlk yarı tamamlanmak üzere. Hangi takımın daha mutlu olduğuna şüphe yok. Yakalayabilecek mi? Emre Akbaba. Lemina. Başarılı savunma ve kötü hücum. Gelişme yok. İlk yarının son beş dakikasına girdik. Topu içeri yolladı. Lemina. Eren Elmalı. Barış Alper Yılmaz. Lemina. Barış Alper Yılmaz. Vites yükseltiyor.
Deneyebilir. Müthiş fırsat. Kusursuz bir gol. Devre arasına yaklaşırken mükemmel bir zamanlama. Ulaşılması mümkün olmayacak bir top. Ustaca vurdu.
Oluruna bırakmadı.
The goal scorer for Galatasaray after forty-four minutes is number eleven.
Tam köşeye bıraktı. Durdurması imkansız bir top.
Karşılaşma gittikçe daha heyecan verici bir hal alıyor.
Aceleci davranmamaları ve disiplinlerini korumaları önemliydi. Bu oyun planı ekibe beraberlik golünü getirebilir.
Two added minutes has been indicated.
Hakem saatine bakıyor. Her an bitirebilir. Osimhen pas yerini bulamadı. Barış Alper Yılmaz ilerlemenin yolunu buldu. Yükseklere çıkıyor. Ve ilk devre tamamlandı. Karşılaşmanın iki tarafı için de rekabetin hiç azalmadığı bir maç oluyor. İki taraf da gol buldu. Arada yalnızca bir fark var. Hala her şey olabilir. Gerçekten pozisyon zenginliği açısından dolu dolu bir ilk devre.
Dolu dolu bir ilk yarı izledik. Hem skor hem de oynanan futbol işlerin her an iki taraf için de değişebileceğinin göstergesi.
Everyone, please welcome the two sides.
Sürprizlerle dolu maçlar izlemeyi seviyorsanız emin olun doğru yerdesiniz.
Substitution on the field, number seventy-five, number forty, coming on the field, number five, number sixty-six, more.
Devreyi tamamlıyoruz. iki bir. Yeniden bir aradayız. Müthiş bir performans. Can sıkıcı bir durum. Emre Akbaba. Çok önemli bir müdahale. İleriyi gördü. Deniyor. Top ağlarda. Durum eşitlemeyi başarıyorlar.
Takım olarak gerçekten inanılmaz bir karaktere sahipler. Ortaya koyabildikleri ruh ve birlik sıra dışı. Asla boyun eğmiyorlar.
The goal scorer for Galatasaray after forty-eight minutes is number
Alan yok mu? Sorun değil. Karşısında kimse duramıyor zaten.
Osimhen kuvvetini gösterdi.
forty-five, Osimhen.
Adamını topa yaklaştırmadı, geri adım atmadı ve fırsat yaratmayı başardı. Kontrolü asla kaybetmedi.
Muhteşem bir karşılaşma izliyoruz.
Evet, skor eşitlendiğine göre tahminleri sürdürebiliriz ama şimdi ne olacak diye sorarsan hiçbir fikrim yok.
Eren Elmalı. Barış Alper Yılmaz. Tehlikeli bir pas. Son çare olarak topu uzaklaştırıyor. Vuruyor.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Sahanın diğer tarafına yolladı.
Barış Alper Yılmaz. Osimhen. Emre Akbaba. Sağ oynuyor. Emre Akbaba.
İlgi çekici bir ikinci yarı izleyeceğiz gibi görünüyor.
Uzaklardan deniyor. Çok da korkuttu diyemeyeceğiz.
Yani bence güzel vurdu. Rakibin savunma hattını daha ileri çekebilmek için bilerek yapılmış bir vuruş olabilir.
Taça çıkıyor. Torreira hemen müdahale etti. Umut Meraş
The attendance for this match was fifty-one thousand eight hundred thirty-two.
iyi düşündü ama hayata geçiremedi. Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var. Tabii isterlerse. Lemina, Sanchez, Frankowski. Taç atışı kullanılacak. Frankowski, Torreira, Abdülkerim Bardakçı, Sanchez, Lemina, Umut Bozok, Umut Bozok, Torreira, Barış Alper Yılmaz, Emre Akbaba geri yolladı. Evet, şut şansı. Topa doğru yarış başladı adeta.
Elinden gelenin en iyisini yapması gerekiyordu. Öyle de yaptı.
Umut Meraş çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı. Çok güzel fırladı. Bir anlığına zaman dondu.
Frankowski. Lemina. Abdülkerim Bardakçı. Lemina. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Geçmeyi başardı. Bitirebilecek mi? Ve topu ağlara yolluyor. Ve tekrar öne geçiyorlar.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
Goal! After seventy-three minutes is number five.
Eşitlik bozuldu. Maçın geri kalanında neler olacak bakalım. Tehlike teşkil etmeyi başaramayan bir hücum denemesi. Pas isabetsiz. Sola yolluyor. Güzel mücadele etti. Abdülkerim Bardakçı. Maçın kalan son on beş dakikası. Umut Meraş.
Pişman olabilecekleri bir taktik ama gol için verdikleri çabayı takdir etmek gerek.
Hedefini belirledi, ortaya açtı. Gole geldi. Başarısız bir deneme.
Kontrataklarda ne kadar iyi olduklarının bir kanıtı daha.
Substitution.
Değişiklik zamanı. Bu değişikliği bekliyorduk.
Kendini parçaladı resmen. Taraftarlar da onun bu özverili oyununun farkında ve oldukça minnettarlar.
Kurtulmayı başardı. Araya girdi. Güzel hamle. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Şut deneyecek. Galatasaray ard arda değişiklikler yapıyor.
Kendi oyun bölgesinde devleşti desek hiç de abartmış olmayız.
Substitutions taking place.
Aldığı süre boyunca her şeyini ortaya koydu ama tabii sonucunda bu kadar yorulması da sürpriz değil.
Savunma beklenmedik yerden geldi.
Bugünlerde böyle şeyleri sık sık görüyoruz. Forvetlerin iş tanımı epey genişledi.
Depara kalktı.
Umut Meraş. Emre Akbaba. Bakıyorum, sanırım bir değişiklik daha var.
Substitution in progress.
Heyecan verici bir son bizi bekliyor. Umarım aklından geçenleri sahaya yansıtacak kadar vakti vardır.
Olağanüstü bir galibiyete az kaldı. Birkaç dakika daha direnmeleri gerekiyor.
Evet, galibiyeti güvence altına almak için maçın sonunu getirmeleri yetecek desek yanlış olmaz.
Mertens. İşte şans. Evet, düdüğü duyduk. Karar ne peki? Ve maçta heyecan dolu bir an. Ah, direğe çarpıyor. Top ağlarda. Son dakikalarda skor yeniden eşitleniyor. Şaşırmaya hiç gerek yok. Oradaki amacı belliydi.
Evet, vazgeçmek nedir bilmeyen futbolcular bir başka oluyor.
The goal scorer for Galatasaray after eighty-nine minutes is number twenty-one.
Karşılaşmaya imzasını atmak için çok beklemiyor.
Teknik direktörün istediği oldu. Etkili bir değişiklik.
Son dakikalarda skor yeniden eşit.
Şimdi eğri oturalım, doğru konuşalım. Oyuncularda muhteşem bir enerji söz konusu.
Four added minutes has been indicated.
Artık tek soru. Bir gollük daha güçlerinin kalıp kalmadığı.
Berkan Kutlu. Soldan güzel koştu. Fırsat yaratmayı başardı. Ve top uzaklarda. Sağa doğru. Emre Akbaba. Umut Bozok. Ve şut! Gol! Top ağlarda! Ve öne geçiyorlar. Müthiş bir farkındalık. Yapması gerekeni anlayıp hemen harekete geçti.
The goal scorer, number thirty.
Vuruşların gol olacağı bu kadar kesinken ekstra dokunuşlara hiç ihtiyaç yok gibi.
Evet, beklenen gol sonunda geldi.
Buraya kadar maç bitti.
Karşılaşma Eyüpspor'un değerli izleyiciler.
Kıran kırana bir mücadeleydi.
Kıran kırana geçen gol düellosunda kazanan Eyüpspor.
İki taraf da ellerinden gelen en iyi futbol oynadı ve bize bir futbol şöleni sundu.
Galatasaray üç, Eyüpspor dört maç sonucu doksan artı dörtte geldi gol.
Çok heyecanlı bir maçtı. Son dakikalarda gelen gol maçın kaderini belirledi.
Bu maçın kaderi beraberlik gibi görünüyordu ama takımı tebrik etmek lazım.
Efendim izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda daha görüşmek dileğiyle hoşça kalın.
Bir yolunu bulup kazanmayı başardılar. Bugün odaklarını hiç ama hiç kaybetmediler.
Yorumlarınızı, beğeninizi bekliyorum. Sağ olun destekleriniz için.
Bunun gururunu taşıyabilirler.
eFootball yirmi beş huzurlarınızdaydı.
Bugünlük bu kadar.
Gamers Kral Oyun sizlerle.
Herkese teşekkürler. İyi bir gün geçirmeniz dileğiyle.
Maç sonucu Galatasaray üç, Eyüpspor dört.
Hoşça kalın.
Herkese teşekkürler. Hoşça kalın.
Çok sağ olun destekleriniz için.